Bu ne?
Senin payın.
%50 üzerinden konuşmuştuk.
Şef 30'dan fazla kabul etmedi.
20.000 daha koy masaya.
Şeften iste.
Koy diyorum.
Ya parayı alırsın ya da basar gidersin.
Sabaha kadar 20.000'i bekliyorum. Oğullarına ve şefine söyle, ya parayı gönderirler ya da alınlarından çivilerim.
Kalıbınızdan, bıyıklarınızdan utanmadınız mı? 5 kişi bir kişiyle başa çıkamadınız. 10 paralık ettiniz şerefimizi.
Korkunç bir herif patron. Ben böyle silah kullan...
Kes! Korkak! Aşağılık korkaklarsınız hepiniz. Nerede bekleyecekmiş paranın üstünü?
Hüsnü'nün mahzeninde.
Baba, müsaade ederseniz...
Sen karışma. Yürü!
Tamam mı?
20 eksik.
Şef uzun etmesin dedi.
Ya edersem?
Ah, keyfim bilir. Eyüp sırtlarında mezarın hazır aslanım.
Şefine benden selam söyle. O deliğe kimin önce gireceğini meydan bilir. Sökülün!
Köpekler! Beceriksiz köpekler!
Yemin ederim böyle korkunç atıcı görmedim şef.
Haram olsun! Hepinize! Taşıdığınız bıyıklara haram olsun!
Bana bırak baba.
Kes!
Dayanamayacağım.
Dur, dur diyorum, dur! Ne zamandan beri babanın sözünü kesmek hakkına sahip oldun? Nerede bekliyor?
Aşağıda. Herkesi dışarı çıkarttım.
Çıldırmış mı bu?
Gece 2'ye kadar para gelmezse hepinizi alnından çivilerim dedi.
Hadi!
Baba, son defa söylüyorum.
Çek elini!
Biz de geleceğiz.
10 adım geriden. O davranmadan elini silaha atanı kendi elimle gebertirim. Kadir'in oğulları kalleşçe adam vurdu dedirtmektense kendimi asarım. Ne istiyorsun?
Hakkımı.
Aldın ya, defol.
Adamlarınla %50 konuşmuştuk.
Ben o kadar münasip gördüm.
Rüzgarla dönene fırıldak, sözünden dönene şıngırdak derler Kadir Efendi. Ya!
Bırakın.
Arkadan adam vurdurtmak için bu köpeklere günde kaç kemik atıyorsun? Hı?
Çekilin.
Tabii, tabii.
Çekilin diyorum. Hadi siz de.
Yalvarırım baba.
Hadi gidin.
Açılın, açılın. Hadi.
Üçe kadar sayacağım. Davran silahına.
Asıl sen çekil. Oğullarınla hesaplaşalım.
Bir.
Sana ateş etmeyeceğim. Ekmeğini yedim.
İki.
İki ha. Sana ateş etmem demedim mi? Ama böylesi daha iyi oldu. Artık aramızda hak kalmadı. Kanla silindi hakkın. Kendi elinle sildin. Bundan sonra sapına kadar düşmanız, sonuna kadar, öldürünceye kadar. Hepinizi alnınızdan mıhlayıncaya kadar. Puh!
Hayatımda ilk defa tetiği çekerken titredi elim. Halbuki tam göğsüne nişan almıştım. Öldürmek istiyordum. Öldürmek. Ama gözlerindeki o acayip ifade, o cesareti, ölüme göz kırpmadan bakışı... Hayatımda ilk defa bir insanın önünde titredi elim.
Bu işi artık bize bırakmanın zamanı gelmedi mi baba? Biraz kabak tadı vermeye başladı. Ne lan? Hala bize bebek muamelesi ediyor be!
O şekilde düşünme.
Çevirme lafı. Yeter be! Yeter artık! Kendi ağzıyla da söyledi. Silah çekerken eli titriyor. Yapamıyor işte. Bıraksın bize.
Aynı fikirdeyim.
Hesaplaşmak zamanı geldi bence. Babamızsa babamız, anladık. Ama hakkı yok bizi her şeyden mahrum etmeye. Her an yakalanmak, zindanlarda çürüme korkusu, ölümün nefesiyle burun buruna yaşamak niye ha, niye? Sadaka diye önümüze attığı birkaç binliğe mi?
Yıldız'la ilişkin hiç hoşuma gitmiyor.
Sen karışma o işe.
Vur tekmeyi gitsin be, hadi!